Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Adapazarı'nda Sakarya'dayız. Felizli mevkisi ve Bakırlı aslında mevkisindeyiz ve İsa Demirtaş'ın fındık arazisindeyiz. Merhaba İsa Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Hoş bulduk. Hamdolsun, sağ olun. <clears throat> Geldik arazinizi bundan 2 ay önce bir çekim yapmıştık Gülcan Hanımlarla beraber.
Evet.
Şimdi bir gelelim kontrol edelim dedik. Açımı nasıl, tutumu nasıl fındığın diyerekten, yeşil aksamları nasıl oldu diyerekten. Öncelikle geldik, baktık, yüzümüz güldü. Toprak yapısından tutun, arazinin tamamına kadar, çiçek tutumuna, meyve tutumuna kadar her şey çok güzel. İsa abi, öncelikle %100 gübre siyah toprağı bu arazinin tamamında uyguladın.
Uyguladık.
Kaç dönüm burası?
7 dönüm.
Tamamını attık.
Tamamını attık.
Seni memnun ettim İsa abi.
Beni memnun etti mi derken şu görüntüyle %50 memnunum.
Ne gibi memnuniyetin var baktığın zaman?
Döl tutumu falan güzel.
Ya ilk başta şöyle <clears throat> baştan girelim. Biz bunun uygulamasını yaptık. Bir tozlanma dönemi oldu.
Evet.
Tozlanma dönemi bitti. Meyve tutumuna geldi. Döllenmeye geldi ve meyve tuttu.
İşte tam fındıklar uyanıp da yapraklar 1 lira büyüklüğünde olduğu zaman havalar soğudu. Soğuktan yandı. Hatta gözüküyor zaten ağaçta da kendiliğinden. Daha yanma oldu.
Yapraklarında yanma oldu.
O haldeyken güzel fındık var yani. Tutum güzel maşallah.
Siz normalde başka bahçelere de bakıyorsunuz. Aynı şekilde böyle soğuk vurmasından yanan yerlerde böyle meyve var mı?
Yok. Her yerde yok.
Önemli olan bu zaten. Yani şöyle bir kaldıralım. Gülcan Hanım, yani meyvelerin bir görsün arkadaşlarımız tutumunu.
Yani şurayı
Gayet güzel. Bakın şuraya gelin.
şöyle.
Her tarafında. Bu mevsimde 11 Mayıs 2020 tarihindeyiz arkadaşlar. Tutum çok güzel. Kalite çok güzel. Yeşil aksamları çok güzel. Dökme de yok şu anda.
Şu an yok.
Maşallah.
Yok. Güzel maşallah.
Zarar. Yanma zararım.
Gülcan Hanım, nasıl görüyorsunuz?
Yanmış oldu abi.
Ya evet.
Yani soğuktan vurulmuş bir ağaç bu.
Buraya dediğimiz gibi daha önceki çekimlerde de bahsettik. Bir sıcak oldu bir hafta kadar. O zaman yağlı dediğimiz cins birden uyandı. Zaten erken uyanan bir cins.
Tamam.
Tabii sıcaklığı görünce de uyanma başladı. Yapraklar belirginleşmeye başladı. Daha sonra birden soğuyunca tabii var olan yapraklar yandı. Zaten marazlar görünüyor.
Bölgenin tamamında bu böyle değil mi?
Çok tamamında, yani Sakarya genelinde var.
Evet, evet, evet.
Çünkü bize çok ihbar geldi bu konuyla ilgili. Hani WhatsApp yoluyla resim atıldı. İşte bunun nedir, neden olmuştur? Bazı yapraktan uygulama yapanlar acaba yaprak gübresi mi yaktı diye çok soruldu bize. Ama bu tamamen soğuk zararı. Bundan tabii ki bundan etkilenir.
Meyve gözü yapraktan besleniyor sonuçta. Besleme yavaşlar, geriler. Ama baktığımız zaman İsa Bey'in bahçesinde böyle bir gerileme yok.
Çünkü tabandan %100 gübre siyah toprak uygulandı arkadaşlar diyebiliyor muyuz?
Evet. Aynen, yani bağışıklığı kuvvetlendi, öyle söyleyelim.
Aynen öyle.
Virüslere karşı dayanıklı oldu bahçemiz.
Yani bitkinin alımını, daha doğrusu kökten kılcal kökleri, iz elementleri, mineralleri çalıştırdığı için soğuk vurmasından %50 etkilendi diyelim biz buna. Yani çiftçilerimize de buradan %100 gübre siyah toprak bir ilaç değildir. Soğuk vuruna karşı tedavi eder amaçlı söylemeyelim. Sakın yanlış bilgilendirme olmasın.
Şunu çekelim sonra.
Ama hastalıklara karşı bitkiyi daha dirençli yapıyor. Soğuğa karşı, soğuk vurmasına karşı da bitkinin daha az zarar görmesini sağlattırıyor diyebiliyoruz.
Evet.
Ya aslında son zamanlarda yani fındıkçı bizim fındıkçımız küllemeyi bilmiyordu.
Evet.
Değil mi İsa Bey? Yani yaklaşık 5-6 yıldır küllemeyi tanıyor. Amerikan beyaz kelebeği zira yani bunlar aslında fındık zararı olarak bilinir ama hiç biz bahçede görmemiştik. Yani bunun nedenini aslında oturup düşündüğümüzde biz kendimizde hatayı görebiliriz. Bahçe bakımımızda işte ihtiyacı olmadan, ne ihtiyacı var bilmeden uygulama yaptığımız için toprağımız yorgun düştü. Bu nedenle de bitki iyi beslenemediği için direnci düştü. Bizim aslında burada siyah toprakla yapmak istediğimiz bu. Bitkinin direncini kuvvetlendiriyoruz. Evet, bazı iz elementler veriyoruz, doğru. Ve toprakta kilitli olan elementleri çözüyoruz. İçerisindeki hümik asitler sayesinde. Bunları çözüyoruz. Bu sefer bitki daha dirençli oluyor.
Meyve gözünde.
Her türlü meyve gözünde, sürgün atmasında, yaprakların kendini toparlayıp fotosentezi yapabilecek kuvvette olmasında vesaire. Yani burada hep söylüyorum, gübre atacağınıza analiz yaptırmadan lütfen toprak düzenleyici atın. Bu siyah toprak olmak zorunda değil. Biz bunu evet uygulattırıyoruz çünkü ürünün sonuçlarından eminiz.
Evet.
Yani kefil oluyoruz göründüğü üzere. O yüzden bunu uygulayın diyoruz. Burada hedefimiz dediğimiz gibi bitkinin direncini kuvvetlendirmek. Direncini kuvvetlendirdik. Evet, göründüğü gibi yapraklarda zarar olmasına rağmen meyve tutumu süper.
Bu çok önemli arkadaşlar. Yapraklarda etkilense dahi meyve tutumunun gayet güzel olduğunu Gülcan Hanım canlı canlı gösterdi ve söyledi.
Evet. Yani burada bitkinin direncini arttırdığınız zaman bitki küllemeye karşı da direnç sağlıyor.
Aynen öyle.
Yani siz bakımsız bir bahçede külleme daha fazladır ama siz tabii ki bazı etkenler var. Hava alması gerekir, bahçenin temiz olması gerekir vesaire. Evet ama bitki topraktan güçlü olursa insan gibi toprak canlı, ne kadar dayanıklı olursanız, bağışıklığınız ne kadar kuvvetli olursa, direnciniz ne kadar kuvvetli olursa hastalıklarla o kadar rahat mücadele edersiniz.
Şöyle diyebiliyor muyuz? Bitki hasta olmadan biz ilacını veriyoruz.
Evet, biz beslemesini düzgün yapıyoruz.
Evet.
Aslında bu. Hani ilaç gibi konuşmayalım. Hani biz beslemeyi düzgün yapıyoruz. Toprağın ihtiyacını ona veriyoruz. O da bize geri dönüyor. Bu kadar basit aslında.
İsa Bey, siz ne diyorsunuz Gülcan Hanım'ın söylediklerine karşı? Bunları gördünüz mü?
Vallahi aynısını gördüm. Benim söyleyeceklerimi Gülcan Hanım söyledi.
Hadi tekrarlayın siz.
Aynısını tekrarlamaya <laughs> gerek yok.
<laughs>
Ama gerçekten bu yıl çok farklı.
Yani %100 gübre siyah toprağa
Siyah toprağa uyguladığımız yer, bahçe çok farklı.
değişti.
Diğer bahçelerde bu tutum yok. Aynı bu şekilde soğuktan etkilenen bahçelerde bu tutum yok. Ben birçok bahçeye gidip gördüğüm için şey yapıyorum.
Kalite güzel.
Yani bu bahçede çok güzel tutum var. Diğer bahçelerde öyle bir tutum yok yani.
Siz babadan anadan bu işi yapan kişisiniz. Yaklaşık 40 yıldan beri bu işin içerisindesiniz İsa Bey.
Evet.
Yani biz ne kadar size her şeyi söylesek de bahçenin içerisinde siz olduğunuz için daha iyi sonucu, daha iyi neticeyi siz görebilirsiniz. Ve çiftçilerimiz de siz değerli çiftçiler sayesinde %100 gübre siyah toprakla buluşmasında sizin söyleyeceğiniz şeylere güvenerek, itimat ederekten uygulamasını yapıyorlar tabii ki doğal olaraktan.
Mutlaka.
Arkadaşlar bu videomuzdaki çekimimizin çok fazla aşaması vardır. Birincisi soğuk vuran bir fındık ocağındaki meyve tutumun yaprakları yanmış olmasına rağmen meyve tutumu inanılmaz derecede çok güzel. Dökme herhangi bir olmamış. Bahçe geneline baktığımız zaman yeşil aksamları muhakkak çok güzel seviyede gösteriyor. Gülcan Hanım'ın da söylemiş olduğu gibi toprak yapısının değişmesi, kökten mineraller ve iz elementlerin alımını hızlandıraraktan bitkiyi daha dirençli, daha sağlıklı, hasta olmadan bitkiyi daha kuvvetli bir hale getirip meyve gözünü, sürgününü ve kalitesini en üst seviyeye getiren %100 gübre siyah toprak mucizeler yaratmaya devam ediyor demeyelim. Aslında çiftçinin yüzünü hala güldürüyor. Çekimlerimize devam ediyoruz. İsa Bey, çiftçilerimize söyleyeceğiniz %100 gübre siyah toprakla alakalı son bir şey var mıdır?
Valla ben memnunum. Bu yıl uyguladık. Ben memnunum. Hatta şu dikkatimi çekti. Her yıl yapraklar şöyle 1 lira büyüklüğü, 1 lira büyüklüğünden az büyük olduğu zaman külleme hastalığı gelirdi. Bu yıl henüz daha yok. Bir de o dikkatimi çekti benim.
Küllemeye karşı ilaç değil ama
İnşallah.
İlaç değil ama yani acaba diyorum bunun etkisi var.
küllemeye karşı da iyi geldi diyebiliyor muyuz? Çünkü uygulamalarınızın hepsi aynıydı geçen yılda. Sadece bir %100 gübre siyah toprak farkı var.
Evet. Bir sadece onu uyguladık.
Bu arada uygulamayan bahçelerde ben gördüm. Hani gezdiğimiz yine Adapazarı merkezi Serdivan tarafında bir bahçeye gittim. Orada külleme başlamıştı. Yani orada gördüm.
Uygulama yapmadı yani yerde.
Yok hayır, orada daha yeni analizlerini aldık, raporunu sunduk. Orada külleme başlamıştı. Dediğim gibi siz topraktan doğru uygulamayı yaparsanız bitkinin direnci zaten kuvvetleniyor. Hani bu sadece külleme hastalığı olarak düşünmeyin. Bakteriyel hastalık ve bütün mantari hastalıklara karşı dalın üzerindeki de kuvvetli olduğu için onlarla mücadelesi daha iyi oluyor.
Harika.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda Ferizli bölgesinde, Bakırlı'da, Sakarya'da, Adapazarı'na bağlı fındıkta %100 gübre siyah toprağın İsa Bey'in, İsa Demirtaş'ın arazisinde çekimlerimizi yaptık. Sonuç gayet güzel. Siz de muhakkak Sakarya bölgesinde, Adapazarı bölgesinde Gülcan Hanım'dan, Gülcan Toprak'tan, bayimizden ürünlerinizi tedarik edebilirsiniz. Muhakkak YouTube kanalımıza abone olun. Çekimlerimiz sürekli devam etmektedir. Fındıktaki %100 gübre siyah toprağın yaratmış olduğu bütün her şey ortada. Kaliteyi muhakkak hem ucuza alın hem de bitkiniz daha sağlıklı olsun. Çok maliyetli değil, az maliyetli, samimi bir şekilde ürünlerin gerçek kalitesini canlı canlı, müşterimiz herhangi bir şunu söyle bunu söyle demeden net bir şekilde ne gördüyse ne yaşadıysa onu söylettiriyoruz. Farklılıklar ortada. Muhakkak kanalımıza abone olun. Videolarımız devam etmektedir. Bu videomuzu dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.